Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, yoğun bir hafta, daha da yoğun bir hafta sonu geçirdik. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Pek beklenilen olmadı. Aslında daha büyük bir deprem bekleniyordu ama hem Merkez Bankası hem SPK hem de Borsa İstanbul gibi kurumlardan birbiri ardına düzenlemeler geldi. Peki bu tampon mu, yoksa hani gerçekten tampon tedavisi mi, yoksa işe yarayabilecek bir durum mu ki 3 gün içinde yaklaşık 25 milyar doların üzerinde 26 milyar dolara yaklaşık bir dolar rezervi satışı yapıldığı söyleniyor. Peki Merkez Bankası daha ne kadar dayanabilecek, daha ne kadar karşılayabilecek bunu? Aklımızda yine pek çok soru var. Cevaplarını almak için Murat Bey'e soralım bakalım. Merhaba, hoş geldiniz Murat Bey, iyi haftalar.
İyi haftalar sevgili Ebru.
Evet, arkası arkaya bir sürü yeni düzenlemeler geldi. İşte Borsa İstanbul'da açığa satış yasaklandı. Onu ayrı sormak istiyorum. Merkez Bankası'nın aldığı kararlar var. SPK'nın aldığı kararlar var. Ama 3 gün içinde de bizim rezervlerimizden yaklaşık 26 milyar dolara yakın paranın gittiği söyleniyor. Bu da 2 yılda biriktirilen swap hariç net rezervin %38'ine tekabül ediyor ki 3 günden bahsediyoruz. Peki yangını birazcık Merkez Bankası bastırmış gibi görünüyor ama daha nereye kadar dayanabilir, ne dersiniz?
Şimdi <clears throat> sevgili Ebru, biliyorsun kurların bu seviyede kalmasının en önemli unsuru carry trade. Yani carry trade'çiler geliyor, yüksek faiz alıyor ama bu arada kurlar yükselmiyor. Yani Mehmet Şimşek'in stratejisi buydu. Bu arada kurlar yükselmiyor, dövize TL faizi alıyor, muazzam kar ediyordu. Ama bu şekilde işte kurlar sabit tutulup enflasyon engellenmeye ve bir ödemeler dengesi krizi çıkması engellenmeye çalışıyordu. Mehmet Şimşek'in program, program, program dediği şey bir tek buydu. Yani asıl bir programda olması gereken işte böyle yapısal reformlar, işte mali reformlar falan yoktu. Maliye politikaları da yoktu. Yani hükümet gene har vurup harman savuruyordu. Sadece parasal bir takım önlemlerle geçici bir süre bir rahatlanma sağlamıştı. Bunu da belki bence çok yanlış bir yöntem olan, yani dövize Türk lirası faizi verme soygun Türkiye için yöntem olan carry trade'çilere güvenerek yapıyorlardı. Çünkü makul hiçbir ülkeden makul bir kaynak bulamadılar. Doğrudan yatırımcı gelmedi. İşte hatta borç para vermek isteyen bile olmadı. Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın eski başkanı Hafize Hanım da bunun için çok dolaştı. O umutla getirilmişti. Mehmet Şimşek de asıl para bulsun diye getirilmişti ama olmadı. Şimdi böyle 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 derken birdenbire bu Ekrem İmamoğlu'na yapılan siyasi hamleyle piyasalar ve Türkiye karıştı. Yani bu carry trade'çileri alarma geçirdi. Carry trade'çileri alarma geçince ne yapıyorlar? Bugüne kadar aldıkları karı şey yapmaya çalışıyorlar.
ellerine alıp dövize dönüp gitmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla Merkez Bankası şimdi normalde dövizin yükselmesine izin verip bu talep karşısında carry trade'çilerin daha az para kazanmasına neden olmak yerine, ki bir Merkez Bankası nasıl yapması gereken strateji bence budur. İşte aman döviz yükselmesin, içeride işlerin kötü olduğu anlaşılmasın, enflasyona etkisi olmasın diye döviz satıyor. Ha babam de babam döviz satıyor. Yani söylediğin rakam gerçekse, çünkü şeffaf açıklamalar da yok. Yani böyle 20 küsur milyar dolar satıldıysa bu arada carry trade'çiler karınlarını doyurdular, sofrayı bulaşığı bırakıp gidiyorlar. Şimdi buna ne kadar dayanılabilir? İki, <clears throat> yerli yatırımcı da bir çeşit carry trade yapıp elindeki dövizi bozdurup faize parayı koymuştu. O faizden tekrar fırsatını buldu mu altına, dövize veya emlaka dönecekti. Şimdi en kötü durumda yakalananlar borsadakiler ve vadeli mevduattakiler. Hele böyle 3 ay, 6 ay gibi falan bir vadeli parayı yatırırsa onlar <clears throat> dönse dönemiyor, devam etse edemiyor. Kırık vade dediğimiz böyle 32 gün, 33 günlük vadede parası olanlar, belki onlar faizi feda edip dönerler. Çünkü işte kurların artışı ve kaybettiği faiz dengesini hesap edeceklerdir. Ama onlar dönmeye başladığı anda, yani yerli tamam artık kazanacağım, kazandım, şimdi dövize döneyim, dövizde park edip bekleyeyim derlerse işler daha da kötüleşecektir. Yani tamam bugün bunların olacağını biz söylemiştik programımızda, çok da izlendik. Bunu ben biliyorum, Mehmet Şimşek de biliyor. Bir takım tedbirler aldılar ama bunlar pansuman tedbirler.
Evet.
Yani olayı veya sorunu çözmüyor. Sadece dişin ağrıyor, bir ağrı kesici alıyorsun. 2 saat sonra etkisi geçiyor. Bunu ne kadar sürdürebilirler? Bunları sürdürebilecek güçleri çok değil. Yani çünkü ellerinde bak bu hani rezerv biriktiriyoruz falan diyorlar ya, o işlerin hepsi hikaye. Türkiye bu laflar söylendikten sonra cari açık vermeye devam etti. Yani biz bir dış ticaret açığı verip döviz kazanmıyoruz. Yani sorunu çözmenin tek bir yolu var. Döviz kazanacaksın. Döviz gelirlerin döviz giderlerinden fazla olacak. Döviz biriktireceksin. Dış borçlarını, dövize bağlı dış borçlarını ödeyeceksin. Bu olmadı, yapılmadı. Sağlıklı, uzun vadeli düşük faizli kredi gelecek. Onunla işte bir rezerv tahkimatı yapacaksın. Bu da olmadı. Yurt dışından dolarla, dövizle yabancı yatırımcı gelip burada doğrudan yatırım yapacak. İşte fabrika kuracak, otel alacak, işte gayrimenkul alacak. Bu da olmadı. Dolayısıyla aslında Ali külahı Veli'ye, Veli'nin külahı Ali'ye böyle bir top çevirdiler. Çok kıymetli zamanı kaybettiler. Şimdi hesap ödeme zamanı. Yani millet dövizini alıp çıkmak istiyor.
Çıkmak istiyor derken bunu illa yurt dışına çıkmak olarak da düşünme Ebru. Bir kısmı TL'den dövize dönüp bunu da genellikle efektif olarak yapıp parasını cebinde tutmak, yastık altında tutmak, kasada tutmak istiyor. Yani dövize dönmek dediğim zaman altına dönmeyi de aynı şey kabul edin. Altının saklanması biraz daha kolay tabii. Şimdi Merkez Bankası böyle bir dalga karşısında iki şey yapabilirdi. Bir, kurların gitmesi gereken yere gitmesine izin verebilirdi. O zaman carry trade'çiler patlardı. Türkiye zarar etmezdi. Ama gördüğüm kadarıyla carry trade'çilerin patlamasına izin vermiyorlar. Ucuza döviz satarak carry trade'çilerin zarar etmeden çıkmasına destek oluyorlar. Şu anda yapılan bu. Şimdi bu ne demektir? Bu kurlar illaki yükselecek. Halk da şöyle düşünüyor. Bu kurlar illaki yükselecek. Madem bu kadar ucuza buldum, alayım. Sanırım 30 dolar için 38'de, euro için işte pariteye bağlı olarak 41,5'da falan bir baraj kurdular. Onu savunuyorlar. Biz seninle bu kurulan barajları, o barajların nasıl yıkılacağını anlattık. Ekonominin doğası bu. Hep dediğimizde çıktı. O barajlar yıkıldı. Hangi seviyeleri anlatmıştık böyle düşünsene. Ne seviyeler savunuldu. Ya bu yapılan ekonomik açıdan rasyonel bir iş değildir. Faizleri bundan sonra düşüremezler. Yükseltirler mi? Yükseltmeleri gerekir ama gerçek enflasyon üzerine yükseltmeleri gerekir. Bunu da yapamazlar. Niye? Bu son yapılanlardan ve meydanlarda olanlardan sonra Ebru, erken seçim sandığı görülmüştür. Kimse bunu engelleyemez. Yani belki 3-5 ay, 6 ay geciktirirler ama Türkiye bir erken seçime savruluyor. Dolayısıyla erken seçime de Mehmet Şimşek politikalarıyla gidemezler. Bence Mehmet Şimşek artık işlevsizdir. Yani üstlendiği oyunu kuramadı. Ben yaparım dediğini yapamadı. Artık yani orada koltuğu işgal etmesi önemli değil. Önemli olan Mehmet Şimşek'in anti-enflasyonist politikalar uygulayabilmesiydi. Artık onları uygulayabilme fırsatı ve gücü kalmadı. Yani koltukta oturur mu? Ben olsam oturmam yani. Bir itibar var bir ekonomist olarak. Eğer işini yapamıyorsa işte Cevdet Akçay için de söyleyeyim, Mehmet Şimşek için de söyleyeyim. Yapman gerekeni yapamıyorsan o koltuğu işgal etmeyeceksin.
Peki, yani 3 günlük hasar tespitini aslında biraz çıkarttık ama önümüzdeki birkaç günde daha da netleşecek gibi görünüyor ama sizin anlattıklarınızdan hem kur hem de faiz biraz daha sıçrayacak gibi görünüyor. Tabii bu da enflasyonun da sıçraması anlamına geliyor.
Peki hem borsa yükseliyor, hem döviz yükseliyor, hem faiz yükseliyor ama borsa için açığa satış da yasaklandı. Biraz da onu anlatır mısınız? Yani işte borsa bugün böyle 8.000'lere gelmesi de aslında bekleniyordu. Öyle de açıklamalar geliyordu ama bugüne yükselişle başladı. Peki bunu nasıl anlatırsınız bize?
Şimdi burada iki tane faktör var. Bir, şirketlerin hissesi çok düşünce patronlar geri topluyor hisseleri. Yani bundan daha ucuza olmaz diye, yani şirketlerin hissesinin düşmesine izin vermiyorlar. İki, talimatla yapılan alımların olması çok muhtemel. Yani varlık fonu gibi, kamu bankaları gibi, işte emeklilik fonları gibi şeylerin hisse senedi alımı yaparak doğal fiyatlamayı engellemesi söz konusu görünüyor. Bir de tabii böyle açığa satış tedbirleri falan gibi daha spekülatif işlemleri engelleyecek. Yani şimdi satayım düşünce geri alayım işlerini engelleyecek kararlar alınıyor. Ama sürdürülebilir değil bunlar. Yani şirket hissesini topladı topladı nereye kadar topladı? Ya da varlık fonu topladı topladı nereye kadar topladı? Bak bunların hepsi borsada ve mevduatta sıkışmış. Yani TL'de ve borsada sıkışmış carry trade'çilerin çıkışına yarar. Kolay çıkışına, ucuz çıkışına, yani maliyet bir bedel ödemeden çıkışına yarar. Nasıl KKM sıfır riskle bir hedge operasyonuydu. Bu yapılan da ona döner. Spekülatif oynayan, işte bir risk almadan, yani carry trade yapan risk almadan çıkmış olur. Bu arada buradan şey söyleyeyim, ben sosyal medyada da çok yazdım, çizdim. Aman dedim, bunu yapmayın, Türk ekonomisi için büyük tehdittir. İşte şöyle bir dalga yayılıyor. İşte grevler başlasın, boykotlar başlasın, işler yerleri dursun, okullar da eğitim dursun. İşte bazı ticari markaları ve malları boykot edelim. Ama hepsinden önemlisi bankadaki paramızı çekelim, fiziki dolar ve altın alalım. Bu konuda ben uyardım vatandaşları, yani sakın dedim bu Türk ekonomisi, yani bankacılık sistemini çökertecek bir şeydir. Kimse bunu istemez dedim. Ama böyle bir dalga da yayılıyor. Eğer şimdi bir taraf öfkeyi yükseltiyor yaptıklarıyla, yaptıkları hukuksuz ve temelsiz işlemlerle öfkeyi yükseltiyor. Karşı taraf şimdi öfkeyle şey verirse, tepki verirse, diyelim ki bankadaki parasını çekip efektif dövize ve altına dönerse bunun ekonomik bir rasyonelitesi var mıdır? Vardır ama bankacılık sistemi ve Türk ekonomisi için ciddi bir risktir. Eğer bu dalga büyürse Ebru, Ne borsadaki satışları kimse engelleyebilir, yani borsanın çöküşünü, ne TL'nin çöküşünü kimse engelleyebilir. Bunu ben biliyorum, herkes biliyor. Bu bankacılık sistemini bile çökertebilir. Bunu da herkes biliyor. Ama ben bu uyarıyı yaptığım zaman aldığım bazı yanıtlar çökerse çöksün, daha iyi çöksün gibi, yani yüzlerce böyle yanıt geldi. Eğer şeyde böyle bir eğilim çıkarsa, piyasalarda böyle bir eğilim çıkarsa bunu da ayrıca değerlendirmek lazım. Onun için diyorum işte bizim kanalımıza abone olun. Biz sizlerden bir şey istemiyoruz. Sadece özellikle ekonomi danışmanı tutamayacak veya borsa yatırım danışmanı tutamayacak küçük bütçeli KOBİ'lere ve kişisel birikimini koruma derdinde olan halkımıza rehberlik etmek. Yani bu entelektüel bir tatmin. Bildiklerimizi anlatarak onların zarar görmesini engellemeye çalışmak istiyoruz. Bunu biz memlekete bir borç olarak biliyoruz. Bizi takip etsinler. Mümkün olduğu kadar işte erken uyarıya çalıştırmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar bizi izleyenler de hiç zarar etmedi, değil mi bu?
Evet, etmediler. Kesinlikle öyle. Peki, o zaman bugünü de böyle noktalıyoruz. Dediğimiz gibi erken hasar tespiti yaptık bugün. Bakalım yarın nelerle karşılaşacağız. Onları konuşmak için biz yine burada olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın.
Hoşça kalın.